Merhaba arkadaşlar, ben Jungle. Nasılsınız? Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir. Bugün sizlere öyle bir video hazırladım ki videoyu baştan sonuna kadar atlamadan izleyenler gerçekten oyun oynayışı çok fena bir şekilde değişecek.
Allah Allah.
Bir videonun içinde hem hassasiyet hem kontrol hem de yapmanız gereken tüm ayarları söyleyeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden ricam kanala abone olup bir de like tuşuna basarsanız gerçekten çok memnun olurum. Yapanlar gerçekten adamın dibisiniz, hala yapmadınız değil mi?
Yok.
Öncelikle arkadaşlar joystick'ten bahsetmek istiyorum. Joystick gerçekten oyunda hızlı olmanız için çok önemli bir araçtır. Joystick'in arkadaşlar büyük ya da küçük olması hiçbir şekilde hızlı olmanızı etkilemiyor. Parmağınızın boyutuna göre ya da nerede rahat ediyorsunuz oraya koyun. Ben 50 yaptım arkadaşlar. Şurada falan rahat ediyorum. Ben burada kullanıyorum. Ve arkadaşlar bu hızlı git butonunu direkt joystick'in en yakınına alın çünkü çok seri olacaksınız. Az sonra göstereceğim bunu da. Arkadaşlar ilk olarak en çok yaptığınız yanlışlardan bahsedeceğim. Joystick'i şöyle çok hızlı bir şekilde oynatmak. Böyle yaparsanız sadece yerinizde kalırsınız. Rakibin gözünde hiçbir şekilde hızlı görünmezsiniz. Yapmanız gereken doğru joystick bir sağa bir sola arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi aynı bu şekilde yaparsanız arkadaşlar rakibi gözünde hızlı bir şekilde gözükürsünüz. İkinci yaptığınız bir hatadan bahsedeyim arkadaşlar. Eğiminizi böyle yerlerde tutmak. Arkadaşlar eğiminizi her zaman abi kafasında tutun adamın. Hatta kafasından biraz daha yukarıya tutun. Bundan sonra böyle attığınız mermiler böyle HS gidecektir. Eğer böyle yerlerde tuttuğunuzda direkt kafasına götürdüğünde zaman kaybı yaşarsınız. Eklenti olarak arkadaşlar silah lazerini kullanın kesinlikle yakın fightlarda. Sprey atacağınız zaman da ben açılı kullanıyorum. Bence açılı hepsinden daha iyi diye düşünüyorum. İzleyin abi. Görüyorsunuz zaten videonun ilerleyen zamanlarında hassasiyetimi de vereceğim. Şimdi arkadaşlar cihazınızı rahatlatacak bir ayar söyleyeceğim. FPS ayarınızı hemen yapalım abi. Şuradan grafiklere geliyorsunuz. Şu anda grafikler yazan yerde akıcı yazıyor bende. Akıcıda oynuyorum ve ultra açıda oynuyorum. Yani 120 FPS. Siz de sol tarafta akıcıya çekiyorsunuz arkadaşlar. Siz de dengeli ya da HD'de olabilir. Akıcıya çekiyorsunuz. Bir alttaki arkadaşlar kare yazına gelelim. Yani FPS en sağda hangisi varsa arkadaşlar onu yapın. Ben de arkadaşlar en sonda ultra aşırı var. Yani ben 120 FPS'im. Bu ayar cihazınızın abi kaldırdığı ayara göre değişir. En sağda hangisi varsa onu yapın. Alt tarafa iniyorum arkadaşlar. Kare yazı ayarlamasını manuel ayarlı yapın. Stili ise renkli yapın. Ben renkli kullanıyorum. Daha güzel. Şu anda burada gördüğünüz parlaklık ayarını ben video çektiğim için 87'de kullanıyorum. Daha kalite çıksın diye. Siz bu ayarı arkadaşlar işte 100, 120, 130 gibi kullanabilirsiniz. Düşük yapmayın çünkü adamları göremezsiniz. Kontrollerdeki arkadaşlar nişan alırken kamera dönüşünü kesinlikle kapatın çünkü eğiminizi bozar. Bu ayar açık olunca ne oluyor hemen göstereyim arkadaşlar. Açtım şu anda. Mesela şu an nişan alıyorum, bak eğimim kayıyor, görüyorsunuz sağ tarafta. Bu ayarı kapatırsınız kesinlikle nişan alırken eğiminiz kaymaz. Böyle göstereyim hemen, bak sağa sola çeviriyorum fakat dürbünüm nişan aldığı yer hiçbir şekilde kaymıyor. Ve arkadaşlar buradaki dikiz ayarını kesinlikle basılı tuttu oynayın çünkü daha seri olursunuz. Az sonra göstereceğim şimdi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, peek fightlarında inanılmaz bir şekilde hızlı olursunuz. İzleyin hemen.
Görüyorsunuz abi ne kadar hızlı peek atıyorum. Bir diğer ayarımız ise arkadaşlar BŞN değişimini kesinlikle açın abi. Hemen avantajını göstereyim size. Bu ayarı arkadaşlar her yerde kullanmayacaksınız. Adamın orada olduğundan emin olduğunuz yerlerde kullanacaksınız. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, adamın eğer kesinlikle burada olduğundan eminseniz abi, siz de buradan geliyorsunuz diye düşünelim. Adama geldiniz, peek fight'ında şöyle 2-3 tane mermi attınız. Sonra hızlı bir şekilde rushladınız. BŞN'ye geçtiniz, taradınız. Bu şekilde adamı daha fazla yakından göreceğiniz için mermileriniz daha isabetli gidecektir. Ama bunu her yerde kullanmayın. Mesela örnek vereyim. Siz buradan adama BŞN'i bir şekilde rushladınız. Adam burada duvar arkası pusuyor. Adamı göremezsiniz. Bir diğer önemli ayarımız ise arkadaşlar 3. şahıs nişan bakış açısı arkadaşlar. Bunun 90'da kullananlar var. 90'da kesinlikle kullanmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 90 yapınca karakterim uzaklaştı ve rakiplerim de gözümde küçüldü. Gözümde küçüldüğü için rakiplerime daha az mermi atacağım. O yüzden kesinlikle bu ayarı 80'de kullanın. Hemen 80 yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz abi yaklaştı ve daha hızlı bir şekilde rakipleri alabilirsiniz. En kritik ayarlardan birine geldik arkadaşlar. Hızlı koşu hassasiyeti. Bunu abi 50 yapanlar falan var. Kesinlikle 50 önermiyorum. Arkadaşlar bunu 100 yapacaksınız. 100 yapınca rakibin gözünde harbi diyorum ışınlanırsınız. Hemen 50 yaparsanız ne olacağını göstereyim. Şu anda joystick'e biraz bastığımda karakterim çok yavaş yürüyor. Biraz daha ileri almam lazım ki joystick'i karakterim koşsun. Bu da bizi arkadaşlar fightlarda çok yorar. Hemen 100'e geçelim. 100'de arkadaşlar en ufak dokunmanızda çok hızlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Görüyorsunuz zaten abi. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer ayarımıza. Nişan yardım ayarımız. Nişan yardımını arkadaşlar gördüğünüz gibi kesinlikle açın. Bende de zaten açık. Nişan yardımının size hiçbir zararı yoktu. Zararından ötürü faydası vardır arkadaşlar. Ben her zaman 7 senedir açık kullanıyorum. Bir diğer ayarımız arkadaşlar duvar engellemesi. Duvar engellemesini kapatın. Açık olunca nasıl oluyor göstereyim arkadaşlar. Diyelim abi rakip karşıdan geliyor, tamam mı? Şuradan karşıdan geliyor ve siz de duvardasınız. Görüyorsunuz şu anda arkadaşlar aim'im bozuldu. Şuradan duvar engellemesini kapattım. Gördüğünüz gibi abi aim'imiz geri yerine geldi. Karşıdan gelen rakibi hızlı bir şekilde abi aim koyup alabilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar oyunun nişangah rengi abi önemsiz diye geçmeyin. Gerçekten yeşil yaparsanız çalıdaki adamları göremeyebilirsiniz. Benim önerim abi, ben beyaz kullanıyorum. Pembe de yapabilirsiniz. Pembe çünkü oyunda çok az var. Agam bilmiyorum bu videoyu gerçekten buraya kadar izleyen var mı ama varsa arkadaşlar yoruma bir PUBG Mobile yazın. Herkesin yorumlarını kalpleyeceğim. Bu arada bu YouTube'da benim bu kanalda ilk videom. Biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın gerçekten. Çok önemli bir ayardan daha bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Jiroskop. Ben jiroskoplu bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Gelelim hemen jiroskopa. Gördüğünüz gibi jiroskop ben de daima açık bir şekilde kullanıyorum. Eğer cihazınız kaldırıyorsa size daima açık bir şekilde öneririm. Gelelim arkadaşlar herkesin merak ettiği hassasiyet konusuna. Ben bu hassasiyeti arkadaşlar telefonda da kullanıyordum abi. Tablette de kullanıyorum. Hassasiyetlerim gerçekten öneririm. Güzel hassasiyetler. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar göstereyim hassasiyetlerimi. Lens ayarım bu arkadaşlar. Şöyle abi kod vermiyorum çünkü kodun süresi geçersiz kalıyor arkadaşlar. Şöyle SS alırsınız siz durdurup. Aşağıyı kapalı kullanıyorum çünkü aim bozuyor arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar benim jiroskop ayarım. Abi şöyle videoyu durdurup SS alabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen.
SS almışsınızdır diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar kontrolleri de söyleyeyim abi. Şöyle kodunu vereyim kontrollerin çünkü yapması biraz zor. SS alın arkadaşlar. Almışsınızdır diye düşünüyorum. Hemen abi paylaştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarlarım bu şekilde. Zaten telefondan oynayanlar varsa ayarlarımı basit bir şekilde yapabilirsiniz. Video buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi biraz heyecanlıyım. Bu kanaldaki benim ilk videom, gerçekten destek olmak amaçlı. Bir tane yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone ve like atmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Nasıl videolar gelsin abi yorumlara yazabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Baş tacısınız. Bay bay.